Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl paralı oyunlar parasız yüklenir size onu göstereceğim. Evet, ilk önce başlamadan önce ilk önce bir paralı oyunlara bakmak istiyorum. Hemen girelim Play Store'cime. Bunda paralı oyun ne var mesela? Mesela böyle bir tane oyun vardı. Onu hatırlıyorum. Evet. Mesela bunlar paralı. Bunlar sevdiğim oyunlar. Çok da mükemmeller. Tavsiye ederim. Biz şimdi bunları parasız yükleyeceğiz ama bunu yükleyeceğim. on dört lira olduğu için. Evet arkadaşlar, hemen bunları yüklemeye gidelim. Evet. Arkadaşlar hemen Google'imize giriyoruz. Girin siz hemen. Buna. Başlayalım. Şimdi buraya ilk önce oyununuzun adını yazıyorsunuz. Papas. Adı Papas değil mi? Evet. A P K İndir. Evet. Ondan sonra karşımıza bu çıkıyor. Yazalım. İndir diyoruz. Tabii ki de hızlı indireceksin kardeşim. Aşağıda gidelim bakalım. İndir. Bakalım. Arkadaşlar bek beklemedim amık. İlk, ilk önce Happy Mod'u yükleyecek bize. Happy Mod da çok güzel bir uygulamadır. Şimdi Happy Mod'umuzu yüklüyoruz. Arkadaşlar beklerken siz de abone olabilirsiniz. Ve like atın da. Eğer işinize yararsam, yararsam abone olun. Yaramazsan olmayın. Açalım Happy Mod'umuzu. Açıldı diyor. Hadi oğlum. Hadi. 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 Ben durdurayım. Açılınca gireriz. Bekleyin hemen. Arkadaşlar başladık. Skip de geç. Terbiyesiz sapıklar. Evet, şimdi bana istediğin... Ne bir siktir artık. Alayım mı? Hayır, almıyor. Mesela göstermek yapmıştım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paralı oyunlar. Bir de hileli. Mesela paralı oyunlar, ben az önceki baktığıma bakabiliriz. Mesela evet, siktir sen de. Oğlum. Sana oğlum. Terbiyesiz ya. Reklamın götlüğüne bak. Evet arkadaşlar, şimdi burada papas yazıyoruz. Bakın beleş.
Bir de Minecraft yazalım. Minecraft ne almışım ben? Minecraft. Evet. Minecraft. <coughs> Gördük. Evet arkadaşlar, yani böyle beleş. İstediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar istediğiniz oyunu yorumlarda yazarak ben de oynayabilirim. İzleyebilirsiniz. Video like atın. Kanalıma bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Ya arkadaşlar, bilmiyorsanız da size gösterebilirim nasıl anlamın yüklendiğini. Nasıl yüklendiğini göstereyim. Reklam yapmayayım mı? Mesela papaz yazalım. Böyle yükleyeceksin. Ama indir. İndir diyoruz aşağıdakine. İndirilecek şimdi. Bekleyelim. Bir saniye bekleyin. Geliyoruz. Bekle. Arkadaşlar zaten yüklendiğinde kendisi geliyor. Bakın. Ayarlar. Olmayanlar için. Arkadaşlar kötü bir şey değil zaten. Güvenlik nedenleri. Buraya geliyoruz. İzin veriyoruz. Çıkalım şuradan. Gir. Hadi mal. Biraz bek <coughs> Biraz bekleyebilirsiniz. Kur. Hadi. Hadi. Yükle. Hadi lan. Yüklesene oğlum. Arkadaşlar bu yüklenirse, birazcık da izlenirsek bunun videosu gelecektir. Nasıl oynadığımı, mükemmel olduğumu. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Yükle. Hadi oğlum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Hadi bay bay.